Hepinize merhaba arkadaşlar.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle birlikte kardeşim Yağmur'la PKX'de oyun merkezinde oyunlar oynayacağız. Değil mi ablam?
Evet.
Evet arkadaşlar, isterseniz hemen başlayalım.
Abla utanıyorum.
Ben şu an <laughs> kamera arkası. Evet, mini bir konuşma yaptık arkadaşlar. Şimdi başlayabiliriz.
Oo, şu arkada var ya bir tane kız, onu niye sen?
Evet.
Ya diğer oyuncular bekleniyor.
Sigma Girl. Şu an ben ten renklerine bakıyorum. Evet, diğer oyuncular bekleniyor. Ablam neredesin?
Yani
Ha.
kötü. Ya ama bunu yaptık.
Yaptık mı?
Ya kötü karakter.
Olsun, o zaman şey yaptık ya. Benim Max yürüyüş.
Ay tane.
Nyah nyah nyah.
<laughs> Niye? Pü.
Bu arada arkadaşlar kanala abone olup like atmayı asla ama asla unutmayınız. Yani bunu söylememe gerek de yoktur herhalde diye Yağmur.
Efendim.
<laughs> Söylememe gerek yok diye düşünüyorum. Altıma şunu giyeyim oğlum. Asıl olay üst. Böyle fazla dikkat çekmeyecek kötü karakter. Şuna ne dersiniz? Oh my god baby. Bize bir şey eksik. Ellik ve şey. Ne desem size? Bir dakika şu kamerayı kaydırdım ya oğlum. Oğlum çok az zaman. Ben bir de suratımı yapmadım hala.
Ben avatarımı bitirdim.
Suratımı dikkat çekmeyecek şekilde şu yaptım.
Ya ben avatarımı bitirdim.
Son 74 saniyemiz var. Telaş yok, panik yok.
Çaresizlik.
<laughs> Benim Max gülüş şaka mıdır? Bir tek ben saçımı boyayacaktım. Daha ne yapacaktım? Oo, kolluk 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 kolluk. Aha, kamera düştü. Bir dakika. Ha, okey. Kolluk ayakkabı yerindeymiş ya. Ben bir dakika. <laughs> Bir de saçımı boyayacağım.
Ben evet
Saçımı boyayacağım. Yetişebilir miyim? Yetişebilir miyim? Neredesin? Neredesin? Hadi hadi yetiş yetiş. Onu daha 20 saniye var. Sizce şu mu? Bence bu. Allah, ben de taç çakayım. Hep mi hep mi hep mi oğlum? Olacak riskli.
sadece ben mi bitirdim?
Overtime. Bitti. Hadi dans edelim bu. Onu mu yapıyorum? Şunu yapalım, ilk gelen dansı.
Ay tabii arkadaki sazılar bak.
Nedense neden öyle yaptılar onlar?
Ya bunlar
Oğlum bunlar da mı kardeşi oğlum? Bir de biz <laughs> gülmek krizine girdik.
Oğlum bunlar korku karakteri yapıyorlar.
<laughs> Ah.
Ay kız geldi. Oğlum bu ne ya? Bir.
Arkadaşlar sizce bu ne adı neymiş? Perforarmir.
Powerful armadillo.
Sizce ben buna bir puan vereyim.
Ben 0 verdim.
Tamam ben de. Ben puan veremiyorum, kamera var. Sana 5 puan verirken nasıl vereceğim? Podyumda Merviş. Mervis işte. Şey yapamıyorsun bak. Irmak.
Bu da kötü. Şu an hariç diğerleri kötü.
Sana geliyor bekle. Ya da bana mı sana mı kime?
Gel.
5. Arkadaşlar gözüksün diye böyle yaptım.
Bende ne yazıyor?